Senin asansörde bir şey mi var?
Evet, iki çocukla. Güneş mi geliyor gözüne? Tamam, ben kapattım, sen gel. Çıkartsak merdivenler. Evet. Şimdi beraber yukarı çıkacağız. Ceketim oradan uçar mı sence? Ha, ceketim oradan uçar mı?
Uçar.
Uçar mı gerçekten?
Tut bak.
Ara bakalım. Ben de şurada bir şeyler çekeyim. Elisa oradan gitmiyoruz ama. Burası Sıla Konağı. Gezdik, bitirdik burayı. Şimdi Hercai Konağı'na geçiyoruz. <laughs> Arkadaşının suyu diyor bir de.
Bir şey yapmıyor.
Kay bakalım, çekelim bir tane o mini. Uy minnacık ya.
Evet bebek.
Ben Antep'e gerçekten gitmek istiyorum, evet ya.
Ya.
Bu sene insanlar çok iyi, çok sıcakkanlı.
Öyle mi?
Göre daha.
Hmm. Ay yapabiliyor muyuz tadım? Yapalım.
Ben şarap içmiyorum.
Sen yapma, ben yapayım. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hatta şunu da şöyle. Hiç mi içmiyorsun? Tamam.
Hiç bile bak kaç senedir Mardinliyim ama ben bir gün şarap.
Kız, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben Mardin'e bir ay düzenli kalayım. Ya her gün gelirim ya.
Alkolik olur.
Kapadokya'ya gittik ya biz.
Bu verdiğim 5.
Perişan. Ama bu çok hafif. Yıllanmış şarap.
Ya var ya.
Sen.
Güzel bir iltifat. Bu biraz daha sert ayinlerde kullandığım mahlepli bir şaraptır. Boğazı yakar.
Evet.
Birkaç saniye sonra çekirdek patladığı zaman daha güzel bir aroma alırsınız.
Kırmızı şarap çok.
Kendi yer yapımlarında. Mazot 27 yapılır.
Ne zaman beyazın şeyi? Dönemi ne zaman?
Yani 3-4 ay sonra. Çünkü yeni yeni üzüm çıkıyor.
Bir anda soğumam yok mu?
İşin gırgırındayım ben tabii ki. En sevdiğiniz bu tarz bir şey.
Nasıl?
Bu da sizin takipçilerinize özel olsun.
<laughs> Bir anda aynen.
Bir saniye.
Manyak mısın kızım şu kadar şeyle?
Bunlar sarhoş etmez.
Etmez etmez.
Aynen alkol.
O tattığınız likörün içinde 32 çeşit baharat var. Rakı, viski, tarçın, karanfil, zerdeçal, zencefil, kuşburnu, böğürtlen, safran, nar ekşisi, şarap, meyan kökü, Osmanlı macunu, hibiskus diye gider bu. Şarap da yapılır.
Bunların hepsini tekte her seferinde söyleyebiliyor musunuz?
Evet. Hani günde bir ton insan geliyor ve sayıyoruz. Sürekli yaptığımız için.
İkincisi hangisi? Gösterebilir misiniz bana?
İkincisini göstereyim.
Gerçekten mi? Mesela desem ki ben şu an...
Arabada şu anda getirmem lazım. 2 dakika müsaadenizi alabilir miyim?
Tamam. Olur tabii.
Türkiye'de bir ödül olmuş bir şarabımdır. Welcome to again. Hanımefendi tanır mıyız? Ben teşekkür ederim. Ne demek?
İkincisi çok iyiydi ama.
Kimin dövmesi var? Hani nerede? Hayır, yanlış görmüşsün. Benim kolumda dövmem yok ki. Aa, görmüşsün. Hiç yorulmamışız gibi.
Canım, bugün var yarın yok bebeğim.
Gözümüzden uyku akıyor.
Bugün var yarın yok.
Doğru.
Ama yarın gel.
Peki evin çatısı uçmuş.
Aradılar sabah çıkmayın, çatılar uçuyor diye.
Annem dedi uçmuş diye.
Ha dedi ki ölüm kalım olmadığı sürece çıkılacak herhalde son gün artık.
Geçen Irak'tan bir adam gelmiş.
Tamam mı? Alalım mı?
Adam bölgenin sayılı zenginlerinden gezmeye gelmiş.
Tamamdır.
Elimize.
Kapının önünden geçiyor.
Bir şey olmuyor.
Geçen bir fırtına
Ha öyle söyledi, evet, kargoyla
Evet, adamın
şiş
gönderiyormuşsunuz.
Aynen.
Geçen gün şeyden dönerken, İstanbul'dan buraya gelirken Viyana'dan gelen bir kadın vardı.
yukarıdan uçuyor 15. kattan. Arabaya saplanıyor, adamın kafasını öldürüyor.
Alkolleri
kader ama.
Bak nereden gelmiş.
ama el bagajına koymuş. Oradan aldılar bütün her şeyi.
Kısmeti neredeydi, kaderi nerede?
Aynen.
Normalde ben alınmıyor diye biliyordum.
Sen gel
Alınıyor.
İşte dün de
inşaatın önünden
4 taneye kadar alınıyor.
Celal dedi ki biz gönderiyoruz dedi normalde.
geçeceksin, önce senin kafana saplanıyor.
Evet.
Ben de gitmeden alalım o zaman dedim.
Gönderin de.
Pekmez gönderecekti. <laughs> Vermediler. Kargo almadı o yüzden yani şarap ya.
Çifte standart yapıyorlardır. Açıp bakıyorlardır. Pekmez mi? Pekmezi nereye gönderiyorsun
Biz
Bu şekilde
ya?
anlaşmalıyız galiba.
dökülmüyor.
Kargo şirketleriyle
Ha.
Evet.
Tamam.
Yok.
gönderebiliyoruz.
Salgıladığı sürece gönderim yapılıyor.
Bir ara sokak dediğin abi nerede?
Kiliseye mi gidelim?
Birinci ara sokak.
Sağdan değil mi?
Sağda 4 tane var.
Karşıya geçin. Orada sağ tarafınızda kalacak.
Birinci ara sokak değil, ikinci ara sokak değil, üçüncü ara sokaktan yukarı çık.
Oo, tamam.
Tamam. Tamam. Şu taraftan.
Teşekkürler.
Var mı başka bir isteğiniz?
Yok teşekkürler.
Ay yok vallahi canınızın sağlığı, çok teşekkür ederiz.
İyi günler, iyi gezmeler.
İyi çalışmalar, hoşça kalın. Nereye gidiyoruz söyle bakalım.
Kırklar Kilisesi'ne.
Tamam. Saçlarım çok dağınık değil mi?
Yo güzelsin.
Dağınık mı?
Her halinle sen güzelsin. Gel.
Ya aşkımsın ya. Değil, ikincisi değil, üçüncüsü mü dedi?
Evet.
Tamam. Hayır şöyle var şurası. Ha.
Teşekkürler.
Kolay gelsin. Aa, Gabriel'e gidecek miyiz?
Evet, Gabriel'e sonra gideceğiz. Gabriel'i de mi çekeceğim?
Evet, Gabriel'i çekmeyelim mi?
Çekelim.
Tamam. Burada trafiğin ne işi var ya?
Eldiven kahvesi diye geçiyor. Kendi özel kahvemiz. İçinde kakule bitkisi, menengiç,
Sen de içiyorsun garip bir şekilde.
Çok acı değil o yüzden. Bu başka bir şey istiyor musun?
Hayır, başka hiçbir şey istemiyorum.
Bunların bir tane tadına badem olsun. Tamam bak Ayfer.
Ha, ben mi bakayım?
Ay sen bak. Ben biliyorum.
Ama çikolatalı.
Yok bu çikolata farklı. Kahve kap.
Teşekkür ederim.
Tatmak ister misiniz?
Tadalım. Tabii ki.
Tamam Ayfer.
Bir tane alıyorum.
Burada Antep fıstığı tahin pekmez var. Fıstıklı Süryani çöreği.
Ben bunu iki defa yiyorum.
Ne alacağız şimdi?
Nazar otu. Nerede oldu?
Bunun adı Harman, özellik. Harman.
Ne yapıyor peki bunun şeyi ne? Sen dur. Sürekli bir şeyleri yanlış anlatıyorsun. Siz anlatın lütfen.
Ya bu şey için yani bir olarak yap.
Ha, öyle mi? O kadar mı? Neyse, arkadaşım doğru söylemiş o zaman. <laughs> Haksızlık etmeyeyim.
Sana yalan borcum mu var yani?
Abi şöyle 7 türlü var. Mardin 7 türlü.
Mardin'in şeyi türlüsü ne? Evet, bayağı güzel bu gerçekten.
Bu şey.
Ben Mardinliyim.
Sen bu arkadaş Mardin, aynen öyle.
Buna
Gabriel'den başladım ama bak farkındaysan.
48, 19.
Evet. Haberim yokmuş gibi çek.
Tamam, haberin yokmuş gibi çekiyorum.
Doğrudur abi.
Daha yeni mi görüyorsun bunu? Ay çok affedersin, hadi.
18 gram mı 18 ayar mı? Bir dakika. Baştan 14 ayar olur.